Ay Dede'nin Mektubu. Gecenin bir yarısı, yıldızların arasında yavaşça süzülen minik bir uyku tozu yaşardı. Adı Pıtırcık'tı. Her gece çocukların rüyalarına tatlı düşler serpiştirir, sonra usulca gökyüzüne dönerdi. Fakat bu gece bir şey farklıydı. Ay Dede gökyüzünde yalnız başına oturuyor, elinde eski bir kağıdı inceliyordu. Pıtırcık merakla yaklaştı, "Ay Dede, elindeki ne?" diye sordu. Ay Dede gülümsedi ama gözleri biraz nemliydi, "Bu çok eski bir mektup. Eskiden ben de her gece çocuklara hikayeler fısıldardım ama artık kimse yukarı bakmıyor, herkes ekranlara dalmış gibi. Bu mektup bana yazılan son teşekkür mektubuydu." Pıtırcık, Ay Dede'nin iç geçirdiğini duyunca çok üzüldü. "Bana kalırsa, çocukların hayalleri hiç kaybolmadı Ay Dede, sadece biraz yardıma ihtiyaçları var, gel rüyalara yine birlikte renk katalım," dedi. Ay Dede'nin yüzünde ince bir umut ışığı belirdi, "Gerçekten ister misin bunu Pıtırcık, o zaman bu gece, bir rüyaya birlikte konuk olalım." Ve o gece bir çocuk, rüyasında gökyüzünde uçan bir kitap gördü. Kitabın sayfalarından yıldızlar dökülüyordu. Sayfaların arasında Ay Dede gülümsüyor, Pıtırcık ise yıldız tozlarıyla yeni hikayeler yazıyordu. Ertesi sabah çocuk heyecanla annesinin yanına koştu, "Anne, Ay Dede rüyama geldi, bana yıldızlardan bir hikaye anlattı." Annesi gülümsedi ama gözleri dolu dolu oldu. Çünkü o gece, çocuk ilk kez uyumadan önce pencereyi aralamış, başını göğe kaldırarak, "İyi geceler Ay Dede, hikayeni duymaya hazırım," diye fısıldamıştı.